one place, blocktube dot T V.
Bugün Cuma, saat on altı elli üç. BlockTube nokta T V evreninde nabız yine yüksek. Ekranlarda grafikler, kulaklarda ritim var. Cointelegraph'e göre Bitcoin cephesinde teknik göstergeler dikkat çekici sinyaller üretmeye başladı. Özellikle R S I tarafında birden fazla yükseliş işareti görülüyor ve fiyat doksan bin dolar bölgesinde güçlü bir denge mücadelesi veriyor. Alıcılar bu seviyeyi kalıcı destek yapmak isterken satıcılar da kontrolü bırakmamaya çalışıyor. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Piyasa yön arıyor ama panik yok. R S I gibi göstergeler tek başına kader belirlemez. Yine de yatırımcı psikolojisini anlamak için iyi bir pusula sunar. doksan bin dolar çevresindeki bu sıkışma önümüzdeki hamlenin sert olabileceğini düşündürüyor. Yukarı ya da aşağı hareketin hacimli gelmesi sürpriz olmaz. Tam bu noktada sana dönmek istiyorum. Sence Bitcoin bu seviyeyi sağlam bir zemin yapıp yoluna devam eder mi? Yoksa kısa bir soluklanma mı izleriz? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de zincirler çalışıyor, müzik akıyor.
One name, one place, blocktube dot T V.
No bank.